T R T Spor ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Spor Takip, sporun her branşını takip edip sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Yine dop dolu gündemimizde karşınızdayız. Spor Takip başlıyor. İyi seyirler.
Artistik jimnastik, akrobatik hareketlerle estetiğin buluştuğu, güç, disiplin ve esnekliğin bir arada olduğu bir spor dalı. Artistik jimnastik sporuna gönül vermiş sporcularımız ve bu sporun incelikleri Spor Takip'te. Türkiye Badminton Federasyonu Başkanı Murat Özmekik, hedeflerini ve projelerini Spor Takip mikrofonlarına anlattı. Yakalanması en zor kareler onun objektifinden süzülerek hayat buluyor. Spor organizasyonlarından kare kare yansıyan, hayatı belgeleyen Onur Çam, spor fotoğrafçılığının bilinmeyen yönlerini anlattı. Türkiye'nin değişik bölgelerinden spor takip kameramanlarının objektiflerine yansıyan motocross görüntüleri Spor Takip'te.
Sevgili izleyenler, akrobatik hareketlerin yapıldığı bir spor branşını tanıtacağız sizlere. Artistik jimnastik. Bu spor güç, esneklik ve disiplin istiyor. İzlerken müzik eşliğinde bu jimnastik hareketlerin büyüsüne kapılıp gidiyorsunuz. Gelin bizler de bu sıra dışı hareketlerin eğlencesine ortak olalım. Munise Hanım, artistik jimnastik nedir?
Artistik jimnastik e, kuvvetin ve estetiğin birleşimidir kısaca. E, bedenen ve zihnen yapılan bir spor dalıdır ve e, bütün sporların da altyapısıdır aynı zamanda.
Emre Hocam, bu spora kaç yaşında başlamalıyız?
Kız ve erkek sporcularda dört yaş öneriyoruz ama çok yetenekli olan sporcularda beş, altı veya yedi yaşı da bulabiliyor.
Bu sporu yaparken neler hissediyorsun Beyza?
E, bu sporu yaparken zevk alıyorum bu sporu yapmaktan, eğleniyorum. E, seviyorum bu sporu yapmayı, o yüzden bu sporu seçtim.
Ziya Hocam, artistik jimnastiğe yeni başlayan sporcularımızın alıştırma programları nasıl oluyor? Nasıl bir antrenmandan geçiyorlar?
Yeni başlayan sporcular genelde haftada iki gün antrenmanla başlıyorlar. Daha sonra antrenman gün ve saatleri arttırılıyor ve ona göre devam ediliyor.
İlk önce hangi hareketler yapılıyor?
Daha çok temel hareketler, jimnastikte vücut tutuşu çok önemli olduğu için vücut tutuşuyla ilgili hareketler yaptırılıyor. Vücut tutuşunu öğrenen sporcu hareketleri, yeni hareketleri çıkarmaya daha müsait duruma geliyor.
Abdülkadir, bu spora kaç yaşında başladı?
altı yaşında başladım. Ailemin, babamın desteğiyle, ailemin desteğiyle. Şu anda da severek yapıyorum. Herkesi de jimnastiğe davet ediyorum.
Efendim, artistik jimnastikte kullanılan aletler kızlarda ve erkeklerde farklılık gösteriyor. Erkekler atlama masası, kulplu beygir, paralel, halka, yer ve barfiks olmak üzere altı aletle yarışıyorlar. Kızlar ise atlama masası, denge aleti, kız paraleli ve yer minderi olmak üzere dört aletle yarışıyorlar. Peki ama bu müsabakalarda yarışmacıların puanları neye göre belirleniyor? Ziya Hocam, artistik hareketlere göre mi puan veriliyor? Neye göre puanlar belirleniyor?
Sporcunun yeteneğine göre yarışma anında, yarışma anında aletlerde yaptığı hareketlerle ilgili bir zorluk e, hakemi olarak zorluğunu değerlendiren, yapılan hareketlerin zorluğunu değerlendiren hakem grubu var. Bir de hareketler içerisinde yapılan ifa hataları, kol, bacak bükülmesi gibi, açısal hatalar gibi değerlendirmeler söz konusu.
Ekin, hedeflerinden bahseder misin bize biraz?
Hedefim bu yıl e, Dünya Şampiyonası var iki bin on beşte. Orada olimpiyat kotasını alıp olimpiyatlarda yarışmak istiyorum.
Efendim, estetik ve zarafetin birleşmesiyle oluşan bu spor güçlü bir fiziğe, esnekliğe ve dinç vücuda sahip olmayı sağladığı gibi çocukların fiziki ve ruhsal gelişimine önemli bir katkı sağlıyor. Hasan Hocam, artistik jimnastik sporunu yapan çocuklarda, içine kapanık çocuklar olsun, hiperaktif çocuklar olsun birçok faydaları var. Bu faydalardan bize bahseder misiniz?
Tabii ki jimnastik birçok branşın altyapısı ve temeli olduğu için özellikle küçük yaş gruplarında grupla beraber hareket etmeyi, grupla beraber disiplinli olmayı, emir komutayı, Grupla beraber paylaşmayı, başarmayı, kazanmayı tamamen hep grupla beraber yaptığı için özellikle bu içe kapanık olan asosyal çocuklarda fevkalade başarılı oluyoruz. Birçok aktiviteyi grupla beraber yaptırmaya çalışıyoruz. Oyunlarımızı grupla beraber yaptırmaya çalışıyoruz. Antrenmanlarımızı grupla beraber yaptırıyoruz. Sürekli bir paylaşım, sürekli bir canlı birbirine temas, dokunma, antrenman esnasında sürekli birbirine yardımlaşma olduğu için bu konuda ciddi anlamda çok güzel başarılar elde ediyoruz. Yani bunu da çok net bir şekilde görüyoruz.
Yusuf, bize biraz başarılarından bahseder misin?
Ee, ben Belçika'ya gitmiştim e, takımca. Ben orada sekizinci olmuştum. Sonra e, Bulgaristan'a milli takım kampına gitmiştik. Konya'da Rumi oyunları oldu. Orada yerde ve halkada finalleri kaldım. Ee, orada halkada ve yerde üçüncülük aldım.
Efendim, eğer artistik jimnastikte profesyonel bir sporcu olmak istiyorsanız en önemli unsurlardan birisi yaş. Çünkü küçük yaştan itibaren vücudunuzu esnekleştirmeye başlıyorsunuz. Bu spor hayatınızın bir parçası haline geliyor. Erkeklerde ve kızlarda aradığınız özellikler nelerdir?
Şimdi bu sporun en, en önemli en önemli bize beklediğimiz nokta, yani kural olarak şu: öncelikle çocuğun genetik yapısı ve genetik faktörler çok önemli. Siz ne kadar çalışma yaparsanız yapın, fiziksel olarak ne kadar değerlendirme yaparsanız yapın, genetik faktörler çocukta, bu motorik beceriler anlamında söylüyorum, kuvvet, koordinasyon, denge, çabukluk bir çocukta varsa bunları belli bir zaman sonra temeli verdikten sonra kuvvet antrenmanları ile beraber bu yetenek ortaya çıkıyor.
Onur, artistik jimnastikte en çok hangi aleti kullanıyorsun?
Kuplu beygir ve paralel.
Nasıl kullanıyor o aletler?
Bu aletler özel e, kuvvet istiyor, dayanıklılık istiyor. Özellikle kuplu beygir e, zor bir alet. Kolay görünebiliyor ama hani gerçekten zor bir alet. Paralel de aynı şekilde öyle.
Türkiye Badminton Federasyonu Başkanı Murat Özmekik hedeflerini ve projelerini spor takip mikrofonlarına anlattı. Yakalanması en zor kareler onun objektifinden süzülerek hayat buluyor. Spor organizasyonlarından kare kare yansıyan hayatı belgeleyen Onur Çam, spor fotoğrafçılığının bilinmeyen yönlerini anlattı.
Dönemin en pahalı ve en zor.
Türkiye'nin değişik bölgelerinden spor takip kameramanlarının objektiflerine yansıyan motocross görüntüleri Spor Takip'te.
Maria Sharapova on yedi yaşında Wimbledon'ı kazandı. dört Grand Slam turnuvasında da şampiyonluk yaşayan tenisçiler listesinde. Maria Sharapova hem çok başarılı bir tenisçi hem de dünyanın en çok kazanan kadın sporcusu. Tenis dünyası Maria Sharapova ismini duymaya başladığında ortak soru şuydu: büyük bir tenisçi olabilecek mi yoksa Anna Kournikova gibi sadece fiziksel görünümüyle mi hatırlanacak? Sharapova bugün dört büyük turnuvayı da kazanan tarihteki on isimden biri. Kariyeri devam edenler arasında onun dışında bu başarıya ulaşan sadece Serena Williams var. Time dergisi onu tüm zamanların otuz efsane kadın tenisçisi arasında gösteriyor.
Türkiye Badminton Federasyonu Başkanı Murat Özmekik'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Murat Bey, bin dokuz yüz doksan bir yılında federasyonunuz kuruldu. O günden bugüne badminton'da neler değişti?
Federasyon başkanı olduğumda üç bin lisanslı sporcu e, almıştım. Şu anda altmış bin spor, lisanslı sporcumuz oldu. E, o zamanlarda işte e, iki bin dört yılında e, bin e, antrenörümüz vardı. Şu an e, on beş bin antrenörümüz var. E, o, e, daha e, bin dokuz yüz doksan bir yılında yeni başladığında e, Balkan şampiyonlarına giderdik. E, Bulgarlardan, e, Romenlerden sayı alamazdık. iki bin dört yılına geldiğimizde yeni yeni daha on üç yaş grubunda Balkanlarda şampiyon olmaya başladık. Ki iki bin on dört yılına geldiğimizde bugün artık on üç, on beş, on yedi, on dokuz ve büyük yaş gruplarında e, hepsinde Balkan şampiyonu olduk ve hatta büyükler hariç her yıl bu yaş gruplarında Türkiye Balkan şampiyonu. Biz Balkanları da açtık. Artık e, şu an iki bin on dört yılına geldik. E, özellikle on yedi yaş ve on beş yaş e, Avrupa şampiyonalarında Avrupa ilk üçteyiz şu anda.
Murat Bey, iki bin on altı Olimpiyat oyunları için neler söyleyeceksiniz? Hedefleriniz nelerdir?
Şu an Gençlik ve Spor Bakanlığımız ve Spor Genel Müdürlüğümüz ile e, yirmi bir kişilik bir olimpiyat takımı hazırladık. sekiz tane de e, milli takım antrenörümüz var. Dolayısıyla bu olimpiyat takımıyla iki bin on altı e, Rio Olimpiyatlarına hazırlanıyoruz. Sporcularımız neredeyse her ay bir veya iki turnuvaya gidiyorlar. Puan toplamak için, dünya sıralamasında yer alabilmek için biz onları daha böyle puan alabilecekleri turnuvalara çok fazla göndererek e, olimpiyat şansını artırmak istiyoruz.
Murat Bey, merak ettiğim şeylerden birisi de sporcularınızı nasıl seçiyorsunuz? Özellikleri neler?
Şu an tabii ki e, mesela e, eğer bütün şartlar müsaitse, salonunuz varsa, kulübünüz size destek veriyorsa o zaman okullardan e, yetenekli çocukları seçme yapıyoruz. Ama eğer salonunuz çok böyle okul salonunda çalışacaksanız, e, kulübünüz çok fazla destek vermiyorsa mevcut okulunuza yakın, böyle çok taşımalı olmadan e, yakın e, civardaki çocukları seçmeye çalışıyoruz. E, bunların arasından yetenekli olanları çalıştırmaya gayret ediyoruz. Ama bundan sonraki aşamada Olimpiyat merkezimizde, e, Ankara'da, Keçiören'de, Melike Koçak Olimpiyat Merkezi'nde artık Ankara'daki bütün çocukları bütün okullardan tarayacağız. En yetenekli olanları alacağız ve e, badmintona kazandıracağız.
Murat Bey, projelerinizden bahseder misiniz?
Proje hazırlamada özellikle sosyal sorumluluk projelerinde diğer federasyon arasında birinci olduğumuza inanıyorum. Çünkü e, en önemli projelerimizden bir tanesi e, cezaevlerine hükümlü ve tutuklular arası badminton eğitimi projesi. İkinci olarak çocuk yurtları e, Türkiye e, badminton eğitimi projemiz. Yine orada e, çocuk, çocuk yurtlarında kimsesiz çocuklara, yetim çocuklara badminton eğitimi veriyoruz. Orada da badminton çok rağbet görüyor. İnanın kimsesiz insanlar, yani daha e, işte e, bir takım kötü olaylara maruz kalmış çocuklar bunlar. Bunlar badmintonla hayat buluyor. Üçüncü olarak da sokak çocukları badminton eğitimi projemiz, taş atma tüy topat projemiz Doğu'da. Özellikle polis antrenör projemiz. Biz inanıyoruz ki Doğu'da özellikle polislere antrenör yapıyoruz. Mesela antrenör belgesi verdik. Bazı illerimizde, Hakkari'de, Diyarbakır'da, işte Van'da e, çocuklar kendi eğiticisi olan polislere, polislere el kaldırmıyor. Yani bu sayede onların öğretmeni yapıyoruz, onları da öğrenci yapıyoruz. Bunların dışında yaz Kur'an kursları badminton eğitimi projemiz var. seksen bir ilde spor salonları okullarında e, badminton eğitimi projemiz var. Böyle projelerimiz devam ediyor.
Bu sporun Türkiye'deki geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Badminton e, raketi e, özellikle biz sihirli değnek diyoruz. E, ben e, inanıyorum ki Türkiye'de bir gün herkes badminton oynayacak diyorum.
Yakalanması en zor kareler onun objektifinden süzülerek hayat buluyor. Spor organizasyonlarından kare kare yansıyan hayatı belgeleyen Onur Çam, spor fotoğrafçılığının bilinmeyen yönlerini anlattı.
Yılın en pahalı ve en zor.
Türkiye'nin değişik bölgelerinden spor takip kameramanlarının objektiflerine yansıyan motocross görüntüleri Spor Takip'te.
Hidayet Türkoğlu, N B A'de oynayan Türkiye doğumlu ilk isim. Türk milli takımında ondan başka kimse üç yüzün üzerinde maça çıkmadı. iki bin dokuzda Toronto Raptors'a elli üç milyon dolara imza attı. Bu transfer Türk spor tarihinin en pahalı transferi oldu. Boşnak asıllı Türk oyuncu Orlando Magic'te kariyerinin zirvesine ulaştı. Attığı son saniye üçlükleriyle Bay dördüncü periyot lakabını aldı. Türk milli takımında en fazla oynayan isim olan Türkoğlu, iki bin bir Avrupa Basketbol Şampiyonası ve iki bin on Dünya Basketbol Şampiyonası'nda gümüş madalyayı boynuna taktı.
Sevgili izleyenler, yanımızda spor fotoğrafçısı Onur Çam var. Onur Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Onur Bey, spor fotoğrafçılığı kavramına yabancı değiliz fakat nasıl bir iş, neler yapıyorsunuz, bize biraz bahseder misiniz?
<laughs> Elbette. Ha, spor fotoğrafçılığı aslında e, ülkemize yeni gelişen bir e, sektör. E, bir diğer haber fotoğraflarından farklı olarak spora endeksli e, daha çok karenin yayınlandığı ve e, hem sporcunun hem de izleyenin e, keyif aldığı fotoğrafların yayınlanması amacıyla biz bu işe başladık. Spor fotoğrafçılığı kısaca aslında bu. Sporun tamamen e, görsel tarafını yansıtmak.
Spor fotoğrafçıları da o anları e, fotoğraflıyorlar. Aynı zamanda foto muhabirleri de yapıyorlar bu işi. Peki arasındaki farklar nelerdir?
Ee, aslında haber niteliğinde olan fotoğraflar daha zor fotoğraflar. Çünkü tek karede bütün haberi anlatmak gerekiyor. Ee, bizim ise bu konuda pek bir sorunumuz yok. Biz daha çok sporcunun veya sporu izleyen, o fotoğrafları izleyen izleyiciye yönelik hem anları hem de o anki yaşanmış tüm heyecanı yansıtmaya çalışıyoruz. Biz daha özgürüz. Açı farkı, e, ondan sonra e, istediğimiz e, her türlü e, efekti kullanabiliyoruz. Bu konuda daha özgür davrandığımız için spor fotoğrafçılığı biraz daha özgür ve geniş haber fotoğrafçılığından.
Onur Bey, en çok hangi fotoğrafınızda etkilendiniz bu çalışmalarda? Bize biraz öyküsünden bahseder misiniz?
Elbette aslında çok fotoğraf var etkileyen ama e, Akdeniz oyunlarında e, bir faslı e, jimnastikçinin e, kaybettikten sonra e, ağladığı an hiç gözümün önünden gitmiyor. Aslında çok çok e, dramatik bir durumda o. E, hiç beklenmedik anda e, bir düştü ve kaybetti. O, o anı fotoğraflamıştım ben de. E, ve o orada antrenörlerine sarılıp ağlaması büyük etkiledi beni. Aslında çok fotoğraf var ama en etkileyenlerden bir tanesi o tabii ki.
Spor fotoğrafçılığı zor bir iş midir?
Ee, aslında doğru, zor. Ee, zaman zaman çok tehlikeli de olabiliyor. Zaman zaman olumsuz şartlar da size ekliyor. Yani çekmek istedikleriniz o anki ortamların, e, ortamın e, size vermiş olduğu handikapları da içerebiliyor. Onun için e, tabii ki de çok zor. E, bir de ayrıyetten e, sizin e, bu işin içindeyken iyi sporcuları çok iyi tanımanız gerekiyor. Çünkü bazı sporcuların kendine öz hareketleri var ve bunları insanlar görmek istiyorlar. O, onun üzerinde çok iyi takip etmeniz gerekiyor sporu ve anı yakalamak için. Zor ama <laughs> bir o kadar da keyifli tabii ki.
Onur Bey, tecrübelerinize dayanarak özellikle spor fotoğrafçılığına başlamak isteyen kişiler için e, neler tavsiye edeceksiniz?
Ya spor fotoğrafçılığı e, fotoğraf dalının en pahalı ve en zor bölümü. E, yatırım inanılmaz boyutlara çıkabiliyor. E, öncelikle bu işe karar vermiş olmaları lazım. E, ve çok fazla spor e, görseli seyretmeleri gerekiyor ve spor hakkında çok geniş bilgilere sahip olmaları gerekiyor. Önemli olan bu. İkincisi de e, Türkiye'de e, gerçekten futbol haricinde sporun olduğunu ve bu spor dallarının da e, içindeki yarışmacıların e, gerçekten kıyasıya mücadele ettiklerini anlayıp onlarla ilgili konuyu geniş e, perspektife bakabilmeleri gerekiyor. Sabır ve e, önemli olan e, gerçekten sporun içinde ve sporu seven grupların veya fotoğrafçıların bu işe eğilmesini öneriyorum. Benim, benim önerim budur.
iki bin sekizden beri bu işi yapıyorsunuz. Yurt içi ve yurt dışında e, spor fotoğrafçılığı yapıyorsunuz. Bu merak nasıl başladı Onur Bey?
Aslında fotoğraf çocukluğumdan beri var. Ee, ilkokulda başlamıştım. Ee, zamanla e, hobiden işe dönüşmeye başladı. Ee, heyecanlı olan şeyleri çekmeyi seviyorum. İnsanla çalışmayı daha çok seviyorum. Ee, iki bin sekizde bu işe başladım. Ee, iki bin on üçte de ortağım Ufuk Yarımış ve Murat Çalışkan'la birlikte GoShot'ı kurduk. Ee, ve Türkiye'de bir ilk olduğunu biliyorum, yanlış bilmiyorsam, spor fotoğrafçılığı işi yapan. Ve e, bu heyecanı hep birlikte paylaşmaya çalıştık bütün e, izleyicilerle beraber.
Onur Bey, en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi de siz bu işi yaparken en çok hangi sporda zorlandınız fotoğraflarken?
Aslında e, salon sporları bizi ışık ve kötü ortam zorluyor. E, bu açıkçası e, genel olarak bütün spor fotoğrafçılarının sorunu. Ama e, zorlandım anlamında en son e, ortağımla birlikte çektiğimiz Tahtalı Dağı'nda e, gerçekleştiren e, Downhill Olimpos yarışıydı. E, bir defa inanılmaz zor bir şartlarda çalıştık. E, gerçekten o sporcuları da tebrik etmek istiyorum. Bizi hem çok yorucu hem de gerçekten birkaç tane ağır tehlike atlattığımız e, e, çekim olduğu için e, ilk de, orada ilk defa çok çok zorlandık.
Sevgili izleyenler, motosiklet birçok kişi için büyük bir tutkudur. Bu tutkuyu yaşamak isteyen kişilerse motocross yarışlarında yerini alıyor. Şimdi sizleri spor takip objektiflerinden yansıyan motocross görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.
Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bizlere ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden ulaşabilirsiniz. Görüşlerinizi ve önerilerinizi bildirebilirsiniz. Siz siz olun, sporsuz kalmayın. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.